Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Mekke'den gelen bir suyu deniyoruz. Bunu bana vermişlerdi. Bir tanıdığımız gitti. Hemen deniyorum. Şu kapağını açayım. Bir dakika. Şöyle. Deniyoruz. Acaba nasıl? Arkadaşlar normal sudan bir farkı yok. Hemen kapağını kapatayım ben şunu. İşte böyle arkadaşlar. Bunu denemek isteyenler, bir tanıdığı gittiyse mutlaka denesin. Bu suyun ismini bilmiyorum. Buna başka bir isim veriliyor sanırım. Normal su ama bilmiyorum. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadardı. Bunu denedik. Diğer bölümde ne çekeceğimi lütfen yorumlara yazınız. Hepinize görüşürüz.